Hello. Evet. Merhaba. Ale merhaba. Neyse. Bir videomda büyük bir uzun video gelecek demiştim ve işte uzun video bu. Anladın mı? Şimdi bitti burada. Tabii ki öyle bir şey yok. Bu uzun video ya mükü silebilir miyiz? Allah'ım ya. Neyse. Bugün ayarımı siz puanlayın yorumlarda. Tabii yorumlar açıksa. Ben çocuk kanalı olarak mı ayarladım? Bilmiyorum. Neyse. Birçok kişi beni kız sanacak ama erkeğim. Bu açık açık söyledim bunu. Ee, şimdi ses taklitlerine geçebiliriz. Kesin çok kötü, çok cringe bir diyeceksiniz ama neyse. Başlıyorum. Bu arada gerçek sesimi göstermeyeceğim. Asla. Neyse başlıyoruz. Ben Kral İdol olacağım. Ya ben bunu VPlay'e girip ikide bir insanları trollüyorum. Ya bir sohbet edelim arkadaşlar. İnsanlar gibi bittiler. Ben VPlay'e girip insanları böyle trollüyorum ve bana gerizekalı mal onun gibi şeyler söylüyorlar. <sighs> Ben de kavgayı büyütmemek için odadan çıkıyorum. Kesinlikle yalan değildir arkadaşlar. Şüpheli bu arada. Bu videoyu en sona kadar izleyen bu arada adamdır. Adamdır. Bu kadar, tamam mı? Neyse devam edelim. Wow. Emre'nin konuma da gelipce, Emre'nin konumu iyi mi sizce? Kesebilecek baba. Mesela böyle taklitleri, ses tonumu tam bu aralar ayarlayamıyorum. Mesela az önce gerçek sesimi söyledim. Hmm. Ya gerçek sesimle konuştum diyebilir. Neyse şimdi bir tane taklit var. Ya biraz özeniyorum o kanala. Şaşık gibi konuşuyorum. Neyse. Bay Alex diye bir kanal var ya. Ee, o kanaldan ses taklitlerini benzetmeye çalışıyorum. Mesela sabunum düştü. Onun var ya. Burada anıranlar var mıdır acaba ya? Oh my god. Ama konuma neyse. Şimdi bir tane videosu vardı. Onu şimdi size ses taklidinde göstereceğim. Yakında böyle bir hmm, bin abone falan olursak asla olamayacağımızı biliyorum. Yani olursak diyorum. Yüzümü göstereceğim. Ya da yüz abone falan. Hmm, adımı zaten biliyorsunuz. Şimdi başlıyorum. Bismillah.
Ay unuttum, hala falan var. Bismillah. Beni vurmak mı istiyorsun? Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Ben dökeyim. Beni aşağı etmek mi istiyorsun? Ben atarım kendimi. Hadi aşko, geberme zamanı. Dur, el alemin rezil olacağız. Wow! Diye bir videosu var ya, By Alex diye kanalım. Yani ona da tebrikler. Çok iyi bir ses tonunu ayarlayabiliyor. Ve yüz elli altı bin abonesi var. Ben de zaten aboneyim kendi kanalıma. Ya bütün videoların herhalde like atmıştım onun. Ee, eğer bu videoyu görerse Bay Alex abi, ya kızsan da abla. Ee, çok iyi ses tonun var. Bana da biraz anlatır mısın yorum atıp? Tabii yorumum açıksa ya da başka bir videoma atar mısın? Lütfen, ben de geliştirmek istiyorum kendimi. Neyse devam edelim. Ama gel. Dur. Sabunum düştü, yeniden yapacağım. Sabunum düştü. Wow! Bu cringe bizi yiyecek. Aman tanrım. Öyle olmayabilir. Neyse. Ben alırım efendim. Buyurun. Bugüne kadar kimse benim sabunu almadı. Herkes benden kaçtı. Sen çok iyi adam. Adın ne? Benim adım Dandik. Dandik? Devamını unuttum. Allah belanı versin. Evet, burada bitmiş. Ya uzun video dedim de biraz ya on dakika sonra falan bitiririz. on beş dakika da olabilir. Ya da bitirebilirim yedi dakika falan. Ee, şimdi yeniden yapacağım. Bir dakika. Orayı bir hatırlamaya çalışıyorum. Ee, e, herkes benden kaçtı. Herkes benden kaçtı. Sen çok iyi adam. Adın ne? Dandik. Bundan sonra dan ha hatırladım. Bundan sonra Dandi'ye dokunana ben dokunurum. Duydunuz mu? Duydunuz mu lan? Evet, mesela böyle. Ee, bu videoyu burada sonlandıracağım. Ee, sence sesim nasıl? Yani siz anlayın. Cringe demeyin lütfen ya. Linç yemek istemiyorum. Neyse, bu video da burada bitsin. Hadi bye bye aşklarım. Bye.